Duyduk ki hani komşular falan dedi işte camide millet su alıyor. Gerçekten de millet gidip su alıyordu artık. Yani böyle kendimizi de koruduk. Hani yolun üzerinde de yürümedik. Tam köşeden yürüdük. Ma hani herhangi bir tehlike olabilir diye. Tam köşeden de yürüdük. Bir anda kurşun sesini duyduk. Önce bana vurdu. Ben, ben yaralandım önce. Daha sonra benim dayı oğlum yaralandı. İşte ben yaralandığım an direktmen kendimi dayı, dayımın evine attım. Orada ilk müdahaleyi yaptılar. Bunları söylerken bile gerçekten yani duygulanıyorum. Yani ağlamak gerçekten hani şu an ağlamak istiyorum ama hani sokağa çıkamıyoruz. E, tabii yollar yollarda da sıkıntı var. Hendekler kazılmış, içinde mayınlar olduğu biliniyor. Herkes tarafından da biliniyor. Mayınlar olduğu için zaten sokağa çıkma yasağı olmasa bile millet korkuyor artık hastaneye bile gitmeye. Yani o öyle bir sürece gelmişiz. İşte ben e, yaralandığım zaman direkt ben kendim, zaten kimse sokakta olmadığı için ben kendim dayımın evine kendimi attım. İşte ilk müdahale yaptılar, tedavimi yaptım. E, eve de gelemedim.
Ço ziyad ملات عمی شوتی پرتی یه بکار رفع چه نکار من جه خود ملات ملات وقتی اشتینا لبجینا ما اشتینا نه آب نما نه زاد بی نه خورن بی نه رفع بی.